Diyelim daim. Mevla görelim neyler, Allah diyelim daim. Mevla görelim neyler. Yolda duralım kaim, Mevla görelim neyler. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Amine Hatun Muhammed anesi ol sedeften doğdu oldur danesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakte erişti hefte u eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmedin. Ol Rebiül evvel ayın nicesi, 12. gece İsnen gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin hanesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Berk urup çıktı evimden nagehan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve feth oldu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkı. Kim yakın oldu cihan, cihana gelmeyi.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Geldi huriler bölük bölük buğur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Hem heva üzere bir döşendi bir döşek, adı sündüs döşeyen anı melek. Çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine muştular, dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaradılanı cihana gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri celil. Bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, doğu serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmü ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne müştak durur insü melek. Bu gece ol gecedir kim ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Bu gece dünyayı ol cennet kılar. Bu gece eşyaya hak rahmet kılar.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Bu gece Şaban olur erbab-ı din. Bu gece can verir ashab-ı din. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'al müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme teltim ettiler, Mübarek nuru tergib ettiler. Amine der ki vakit oldu tamam ki vücuda gele olu hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Allah.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Alnımı secdeye koydum ağladım. Bu aciz canımı Hakk'a adadım.
Dünya yalan imiş, er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Dünya yalan imiş, er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rükûm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Serdim seccademi kızgın çöllere. Aktı gözyaşlarım döndü sellere. Deva olamadı gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Deva olamadı gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rükûm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarınla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarınla. Islandı seccadem gözyaşlarınla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل.
إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hocalarımızın ağzına sağlık. Gönüllerimizin nurlandırdılar Kur'an'la. Sizlerden de Allah razı olsun, dinlediniz. Şimdi duaya geçmeden önce bir 10-15 dakika nasihat, sohbet yapacağız inşallah. Öncelikle bugün rahmeti Rahman'a tevdi ettiğimiz Nurettin amcaya Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Allah Rabbimiz hatalarını, günahlarını, kusurlarını affeylesin. Sonra köyümüzden, ben de daha önce bu köyde görev yaptım. Ta o zamanlardan hatırladığım büyüklerimiz var. Onlara da Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim hatalarını, günahlarını, kusurlarını affeylesin. Rasim amcaya, hanımına, kızı Sara ablaya, onlara da hasreten rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Sizin de cümle geçmişlerinize Rabbimiz rahmet eylesin inşallah. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki: Küllü nefsin zâikatül mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Bu zaten böyle oluyor. Gördüğümüz gibi çocuklar büyüyor, yaşlanıyor, efendim vefat ediyor.
Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne. Sizleri hayır, şer birçok şeyle imtihan edeceğiz. Rabbimiz Teala bizleri varlıkla, yoklukla, hastalıkla, çeşitli musibetlerle imtihan ediyor. Sabır göstermek lazım. Mesela şu anda bir pandemi döneminde bütün dünya hastalıkla bir imtihan oluyor. Her şey Allah'tan efendim. Her ne kadar kullar yaptı diye, yani Çin mi yaptı, kim yaptı bilmiyoruz diye böyle bir düşünce var ise de her şeyin sebebi Allah'tır. Allah-u Teala'dan habersiz hiçbir şey olmaz. Evet, ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne. Sizleri hayır ve şer her şeyle deneyeceğiz. Sümme ileyna turcaun. Sonra bize döneceksiniz. Evet, insanoğlu Allah-u Teala'nın yarattığı bir varlık. Allah-u Teala bizleri Hazreti Adem'i topraktan, bizleri de birer anne babadan yarattı. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki: Huvellezî halakakum min tînin sümme qadâ ecelen. O Allah insanı topraktan yarattı. Verdiği nimetlerle de devam ettiriyor yaşantımızı. Mesela yine biz de topraktanız. Niye? Efendim toprak olmasa yiyecek gıda bulamazsınız. Aç kalırız, yiyeceksiniz. Hepimizi toprak vesilesiyle.
Kardeş, eş, iyal, evlat, akrabayı talukatlarından cümle geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Onların da kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bugün buraya bu Kur'an-ı Kerim'in okunmasına vesile olarak toplandığımız, ruhlarına ithafen Kur'an-ı Kerim okuduğumuz Rasim amcanın hanımının ve kızının ruhunu da dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Kabirlerini ravzatun min riyazil cinan eyle, gufretin min guferin niran olmaktan masum ve muhafız eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu köyümüzden, bu beldelerden, bu kariyelerden ahirete imanla intikal etmiş cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Mekanlarını, derecelerini âli eyle. Hatalarını, günahlarını, kusurlarını aff ve mağfiret eyle. Cümlesini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaatine nail eyle. Efendimiz Aleyhisselam'a komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'den olan hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik, düzenlikler ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere sağlıklı, hayırlı ömürler ihsan eyle. Şu salgın musibetinden ümmeti Muhammed'i bir an evvel de kurtarıver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dualarımızı estaizu billah fetegabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayet-i kerimesinin sırrına mazhar eyleyip mübarek yerlerde ve zamanlarda yapılan ve kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, devletimize ve milletimize göz diken iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Kafirler grubuna karşı bize yardım eyle ya Rabbi.
Dünyanın dört bir tarafında zulüm altında olan kardeşlerimize acilen yardım eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik, düzenlikler ihsan eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, hasaten merhum Nurettin amcanın, Rasim amcanın hanımının ve kızının ruhları için, Allah rızası için, Habibullah ruhu için, Lillahi Teala'l Fatiha. Allah kabul eylesin. Başta hocalarım olmak üzere bütün
Elhamdülillah.